Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle bu videoda G T A beşe nasıl araba modu kurulur onu göstereceğim. Ee, biliyorsunuz ki G T A beş L S P D F R e, modun nasıl kurulacağını gösterdim. Şimdi araç modu nasıl kurulur onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar e, tarayıcınıza Open I V yazıyorsunuz ve şuradan indiriyorsunuz. İndirme işleminiz bittikten sonra arkadaşlar hemen şöyle şöyle geliyorum. <clears throat> Şurayı da göstereyim size arkadaşlar. Buradan e, OpenIV'nizi indirdikten sonra şöyle yazıyorsunuz. E, G T A beş herhangi bir araba modu da olur. Turkish Mods da yazabilirsiniz. Hemen şöyle aşağıda Mods yazıyor. Gördüğünüz gibi G T A beş mods nokta com nokta t r var ya da G T A beş Insight var. Ee, buradan herhangi bir siteyi seçebilirsiniz. Ben şu üstteki siteyi seçeceğim. Buradan göstermek amaçlı bu arada siteyi gösteriyorum size arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar siz geldiniz. Herhangi bir siteden buradan bir araba modu indireceksiniz. Burada bir araba var mesela. B M W Z dört e, G T üç. Örnek veriyorum. Buradan gelip dosyanızı, arabanızı indiriyorsunuz. Burada seçim size kalmış. İstediğiniz siteden indirebilirsiniz. Ben şu an bu araba modunu indirmeyeceğim çünkü başka bir araba kuracağım. Ee, ama kurulumları tabii ki de aynı oluyor. İndiriyorsunuz. Buradaki indirme işleminiz bittikten sonra arkadaşlar e, buraya geliyoruz. Ben zaten dediğim gibi kurmuştum. Bakın benim burada aslında arabam bu. Ford Connect, e, jandarmanın zaten arabası. Şimdi arkadaşlar bunu gerçekleştirmeden önce tabii ki de hemen şeyimizi kuruyoruz. E, OpenIV'yi kuruyoruz. Arkadaşlar op, e, şeye gireceksiniz. E, Setup'a zaten genellikle indirilenler bölgesine düşeceği için oraya indirecektir. E, indirdikten sonra arkadaşlar OpenIV'mizi tıklıyoruz. Tabii ben böyle göstermeyeyim size. Ben direkt çünkü şeyden açtım. E, nasıl göstereyim? Şöyle göstereyim. Hemen yanlışlıkla oyunlara girdim. G T A beş. Heh, Setup burada. Setup'a tıklıyorsunuz. Böyle bir ekran gelecek karşınıza. Continue diyorsunuz. Sonra buradaki ee, sözleşme artık anlaşma neyse onu kabul ediyorsunuz. Continue diyorsunuz. Sonra buraya hiç dokunmuyorsunuz. Hiçbir şey karıştırmıyorsunuz. Direkt OK diyorsunuz. Zaten yirmi megabaytlık bir şey indiriyor. Dosya indiriyor. Yani araba modu kurulumu aslında çok kolay arkadaşlar ama bunu videoda göstereyim dedim. Çünkü her e, şey için, video için ayrı bir video çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar buradaki indirmemiz bitti.
İndirmemiz bittiği için Open ıv kuruldu. Masa üstüne düştü. Open ıv'yi açıyoruz. Buradan G T A beşe geliyoruz. G T A beş Windows. Buradan Browse diyor. Buradan G T A beşin kurulu olduğu yeri görmemiz lazım diyor. Ee, ben kendi hemen yerimi göstereyim kendisine. Şöyle bir kere tıklıyorsunuz zaten. Burada bu çıktığı zaman tamamdır. Klasörü seç diyorum. <clears throat> Klasör seçildi ve oyun doğrulandı. Devam et diyorum. Devam et diyorum. <clears throat> Bu arkadaş aşağıda devam ederken biz araba modumuza geçeceğiz hemen. Şöyle. Evet. Araba modumuz burada. Evet. Geldi. Menümüz bu. Siz G T A beşe araba indireceğiniz zaman, yani indireceğiniz değil de kuracağınız zaman bu program üzerinden kuracaksınız. Programın kurulumunda şöyle update yazıyor. Update'lerini de zaten yapacağız. Şimdi arkadaşlar bir de ekstradan bu var. Şu, e, G T A A C Manager. Eğer bilgisayarınızı hiç kurmadıysanız bunu da zaten size kurduracaktır. Genellikle böyle olacaktır sizde. Sizde böyle olacaktır. Siz bunu install deyip çalıştırıyorsunuz. Update X altmış dört D L C pack. Buradan yirmi ikiyi seçiyoruz. D L C nokta R P F. Buradan loose X altmış dört loose level loose ee, G T A beş. Bu da vehicles nokta R P F yazıyor. Buradan edit mode. Edit modu niye açıyoruz? Edit mode burada değişiklik yapabilmemiz için, e, gerekli bir şey. Bu da buradaki dosyaların orijinalliğini kaybetmemesi için, ekstra dosya girmemesi için önce kopyalıyor. Neyse, şu an dosyalarımız gördüğünüz gibi tertemiz. Bu arada buraya gelebilmek için gördüğünüz gibi çok yol kat ediyor bu. Ee, buranın gelişi de şöyle görünüyor. Gördüğünüz gibi mods, update, X altmış dört, D L C packs. Bu dizimi devam ettiriyorsunuz. Neyse, <clears throat> devam edelim. Şimdi arkadaşlar, e, ben masa üstünden ayarlayamayacağım için bu program büyük ihtimal alta düşecek. Bunu nasıl yapacağım? Ben şöyle göstereceğim çünkü ben videoda olduğum için, e, normal bir şekilde yapamıyorum ama böyle göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bunları buradan seçiyoruz. Şöyle seçtik. Bunu C T R C, e, C T R C yapacaksınız. G T A beş, e, programa doğru şey, e, bunu C T R C yaptıktan sonra arkadaşlar oraya C T R V de yapabilirsiniz ya da benim gibi böyle seçip direkt programı seçip böyle atabilirsiniz. Böyle atıyorsunuz arkadaşlar. Atma işlemi bittikten sonra sizin burada bir işiniz kalmıyor. Araba zaten buraya düşüyor. Arabayı da size göstereyim. Şerif nokta Y F T gördüğünüz gibi Ford Connect, e, jandarma birimine ait araba hazır.
Şimdi arkadaşlar bununla işimiz bittiği için burayı kapattım. E L S kaldı. E L S'de C T R L C yaptım. E L S için de şöyle hemen, e, G T A beşin kurulu olduğu yere geliyorum. Bir de size G T A beşte arabayı aktif ettiğimi göstereyim. Videomuzu da burada, e, bitireceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi, e, E L S'ye geldim. Pack Default yazıyor. Buraya C T R L V yaptığınız zaman değiştir diyorsunuz. Size değiştirmeyecek, direkt atacak. Böyle. Bitti arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi, e, şey hazır. E, araba modunuz hazır. Kuruldu şu an. Peki nasıl çalıştıracağız? Şöyle. Ben G T A beşi tabii ki de buradan ya da buradan açmayayım. Direkt şöyle açayım. Size göstereyim. Şöyle göstererek açayım. Hiç videoyu kesmeyeceğim. Tek bir video olsun. Şöyle geliyorum. Buradan gördüğünüz gibi burayı çalıştıracaksınız. Sadece burayı çalıştırsanız yeter zaten. Burayı çalıştırmanıza gerek yok. Zaten G T A beş otomatik olarak orayı da açıyor. Rage'imiz çalışmaya başladı. G T A beşimiz Rockstar Games tarafından doğrulanıp açılacak. Evet. Başlayalım. Dediğim gibi, ee, her kuracağım öğe için ekstra şey yapıyorum arkadaşlar. Hani her öğe için bir video yapıyorum. L S P D F R için bu videoyu yaptım. Ee, araba kurulumu için de bu videoyu yaptım. Şöyle göstereyim hemen. Küçük ekranda. Evet, Rage'imiz kuruluma başladı. Bu arada arkadaşlar hazır videodayken, ee, bunu da söylemeden geçmeyeyim. Ee, videoyu bu, buraya kadar izleyen arkadaşlara gönülden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımız bildiğiniz gibi ilk zamanlarda çok düşük aboneliydi. on yedi yirmi abonesi falan vardı. Ama sizlerin desteğiniz ile, e, sizlerin desteği sayesinde kanalımız şu an yüz doksan bir abone ile yükselmiş bir durumda. Sizin destekleriniz olmasaydı tabii ki de ben yani bu aboneye ulaşamazdım. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. İnşallah daha da, e, bu gidişle büyüyeceğiz ve ben size daha çok, e, bu türde, bu içeriklerle güzel videolar çıkaracağım inşallah diyerek devam ediyorum.
Evet. Rage'imiz hala kuruluma devam ediyor. Evet. Şimdi arabamız aktif olmuş mu? Onu bir görelim. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle tutayım. Klavyeden F dörde basıyorum. Reload al yazıyorum. Tab'a basıyorum. Enter dedim mi pluginler çalışmaya başlıyor. <clears throat> Bizi polis yapabilmeleri için. Evet. Karakterimiz seçildi. Gördüğünüz gibi tamamdır. Şu an polisim. Evet, her şey çalışıyor. Şimdi L S P D'ye F R'dan buraya gelip en yakın karakola spam atıyorum. Arabayı size göstereyim. Eğer araba kurulum sizin için ko-, eee, şey olduysa, sorun olduysa bana yorumlarda yazın. Abi burada şöyle bir problemim var, nasıl yapacağım gösterir misiniz dersen, e, ben gerekse sizin için küçük bir, e, kişi için video atarım. Shorts videosu gibi gösteririm size. Oradan düzeltirsiniz. Evet. Buradan direkt sadece garaja gideceğim. Garaja geçtim. Arabayı göstereyim size. Gördüğünüz gibi L S P D'deyiz şu an. Gördüğünüz gibi Ford Connect hazır. Biliyorsunuz benim çakarlar çalışmadığı için, yani güncel sürüm olduğu için, güncel sürüm olduğu için şöyle arabayı göstereyim size. Her yeri çalışıyor. Tertemiz, düzgün, sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ee, bu videoyu atıyorum ve ardından emin olun, e, belli zaman aralıkları ile, e, diğer kurulumlarda gelecektir. Kurulum videoları bittikten sonra yine içerik atmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.